İstanbul'da başlattığımız Avrupa Meslek Yüksekokulu Kocaeli'de Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi olarak devam ediyor. Yüksek öğretimde yürüyüşüne devam ediyor ve on birinci dönem mezunlarımızı bu akşam veriyoruz. Bu vesileyle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum sizlerle. Burada anne babaları görüyorum. Çok sayıda anne baba var. Evlatlarının mutluluğunu paylaşmak için buraya gelmişler. İyi insan yetiştirmenin zorluğunu bir baba olarak ben de biliyorum. Çok meşakkatli bir iştir. Çok gayret ister, çok emek ister, çok fedakarlık ister, sevgi, karşılıksız sevgi gerektirir. Siz bu akşam bütün emeklerinizin mürüvvetini burada yaşıyorsunuz. En güzel mutluluk evlattan gelen mutluluktur. O yüzden sizleri kutluyorum. Evlatlarınızdan hep mutluluk görün, sevinç görün. O fedakar anne babalarınızı bir alkışlayın bakayım, göreyim. Onlar sizi çok seviyor. Siz de onları sevin. Pandemi süreci dendi. Bu pandeminin zor sürecinde kıymetli hocalarımız, akademisyenlerimiz, eğitime destek veren, burada çalışan bütün arkadaşlarımız, mütevelli heyetimiz, bizim çözüm ortağımız olan kurumlar, sağlık kurumları hep beraber eğitimin başarıyla sürdürülmesi için emek verdiler, fedakarlık yaptılar. Onları da bir alkışlıyoruz. Hocalarımızı. Şimdi sevgili öğrencilere de dönelim hocam. Biraz önce girişte pankartlar gördüm. Çok güzeldi onlar. Onları bir alkışlayalım. Şu pankartları bir görelim. Duyguları ifade etmek çok güzel bir şeydir. Bundan kaçınmayın. Ama kontrollü. Sevgili gençler, çalıştınız, didindiniz, hayal ettiniz, emek verdiniz. Günün en mutlu akşamına geldiniz, mezun oluyorsunuz. Artık çalışmalarınızın karşılığını alıyorsunuz. Bugüne kadar bir süreci yaşadınız. Bu süreç bitti. Bundan sonra yepyeni bir sürece başlıyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyorum önce bu emeklerinizin karşılığını aldığınız ve mezun olduğunuz için.
Eğitim ve kendini geliştirme burada bitmiyor. Mezun olunca her şey bitmedi. Bundan sonra da kendinizi geliştireceksiniz, eğiteceksiniz. Bakın bu pandemi sürecine rastladı sizin maalesef eğitiminizin bir bölümü. Tabii hocalarımızın ve çözüm ortaklarımızın gayretiyle biz bu sıkıntıyı size yaşatmamaya gayret ettik. Ama duyumlar alıyorum, ortada da pandemi mezunları diye bir tabir var. Pandemi mezunları. Bunları nasıl aşacağız? Bunları daha gayretli olacağız. Kendimizi daha geliştireceğiz. Bu pandemi mezunları dezavantajını pandemi tecrübeleri şekline çevireceğiz. Tamam mı? Söz mü? Daha çalışacağız. Eğitim bitmedi. Bakın, sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde iş olanakları var sizler için. Geçenlerde anlaşma yaptık Almanya'da bir kurumla, özellikle ön lisans mezunları için hem çalışacaklar hem de lisans tamamlama imkanı sağlanacak. Bu tür alternatifleri takip edin. Gidin kendinizi geliştirin. Ben de sözlerime Atatürk'ün ilimin ve aklın yolundan ayrılmayınız tavsiyesiyle devam edip bağlamak istiyorum. Ama burada şunu eklemek istiyorum. Aklınızı kullanın mesleğinizde, öğrendiğiniz bilimi, ilimi kullanın ama ama kalbinizi de ortaya koyun. Kalbinizden geçirin her şeyi. Kalbinizin hikmetine, merhametine, adaletine yer verin yaptığınız her işte. Tamam mı? Duymadım. Yetmedi. Bir daha. Bir tavsiyede nerede olursanız olun, nereye giderseniz gidin, ülkenizi sevin. Ülkenizi bırakmayın. Bakın, dünyada bugün eksik olan şey nedir? Teknoloji var, para var, pul var, gelişme var, her şey var. Dünyanın sorunu nedir? Merhamet ve adalet. Adalet ve merhamet eksikliği var dünyada. Bu sizde olsun her zaman. Bu ülke, ülkemiz, Türkler dünyanın merhamet ve adalet dengesidir. Kendinizle gurur duyun. Ülkenizi bırakmayın. Birlik olun, beraberlik olun. Hepinizin alnlarından öpüyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizleri. Yolunuz açık olsun.
Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Doktor Talip Emiroğlu'na teşekkür ederiz.